Ashab-ı Uhdûd'u zannediyorum bilmeyen yoktur. Camilerde, hocalardan şimdiye kadar dinlemişsinizdir. Cenâb-ı Hak konuştukları şeylere inanmayı da lütfeylesin. Konuştuğumuz şeylere inanmayı da lütfeylesin. İnandıklarından dolayı uçurumlardan aşağıya atma, öldürme, diri diri gömme, hendeklere atma. Ve semâi zâtil buruc vel yevmil mev'ud ve şahidin ve meşhud util ashabul uhdud. İç musikisiyle de esasen oradaki o gümbürtüyü, o patırtıyı, o bir hak, bir gayri hakkın yapılan irtikabatı, zulmü, tagallübü, tahakkümü, tasallutu günümüzde olduğu gibi temellükü, alın teriyle kazanılan şeylere kafirce bir sıfat olarak gidip konma şekli. Canlara kıyma, kadını oradan aşağıya atma, içeriye atma gibi. Çocuğu içeriye atma, uçuruma atma, babasını oraya atma, çocuğu ağlatma, çocuğu atıp babasını annesini ağlatma. Ashab-ı Uhdud akla hayale gelmedik, zulüm irtikap ediyor. Malum tefsirlerde orada bir kadını da dininde sabit kadem. Bugün o dindeki sebatlarını yiğitçe gösteren bacılarımız var, annelerimiz var, kardeşlerimiz var. Yaş itibariyle ben dünya ile alakam olmadı pek, evlatlarım diyebilecek mübarek insanlar var. Hiç umursamadılar. Giderken gülerek gittiler ve gittikleri o yeri de İbn Beşiş gibi veya Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi birer halvethane gibi tasavvur etti. Yarım yamalak kıldığımız namazlar varsa, kaçırdığımız namazlar varsa Allah'a hamdolsun onları burada kılarız dediler. Oruç tutarız. Evrad-ı ezkarla iştigal ederiz. Birlerimizi bin yapmaya çalışırız Allah'ın izniyle. İşte günün kahramanları gibi o gün kahraman bir kadın. Onu da atmak istedikleri zaman dönüyor dönüyor bir de çocuğuna bakıyor yanında. Konuşacak gibi değil. Sahih hadisi şeriflerde konuşan 3 tane çocuk var. Onlardan birisi de bu çocuk.
Anne tereddüt ediyor. Yani bu çocuğu kime bırakıp da gideceğim? Bugün de öyle çocuklarını arkada gözyaşıyla bırakıp ama tebessümle Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin Rasula diyerek hiç görmedikleri, hiç maruz kalmadıkları, onurlarıyla telif edilemeyecek şekilde hücrelere atıldıkları, namaz kılmalarına engel olundukları yerlere giderken etrafa tebessüm yağdırarak gidiyorlar o bacılar, o anneler, o evlatlar. O da çocuğuna bakıyor, ağlayan çocuğuna. Dile geliyor, at anne diyor kendini. Çocuk. Evet, çünkü o bir çukura kendini atıyor zalimlerin eliyle. Ama cup diye cennete gidiyor. Fakat o zalim eller, onu atanlar, onlar da cup diye cehennemin gayyasına yuvarlanıyorlar. Mazlum kazanıyor, mağdur kazanıyor, mahpus kazanıyor, mescun kazanıyor, muzdar kazanıyor. Kaybeden zalim oluyor. Mütegallip, mütehakkim, mutasallit, mütemellik diyor. Milletin tepesine bilen, malını elinden alan, değişik yerlerdeki imkanlarını bloke eden, onlara da el koyan, harami gibi davranan insanlar farkına varmadan ahiretlerini şimdiden kapkara hale getiriyorlar. Bembeyaz saraylarda otursalar bile, bembeyaz villaları olsa bile dünyalarını kapkara hale getiriyorlar. Ahiret zaten zindana dönüyor. Hafizan Allah. Bu arada immün sistemi bütün bu şeylere mukavemet edemeyecek ölçüde zayıf olan insanlar da var. Bazı tehditlere dayanamıyorlar. Tekme yiyor, tokat yiyor ama şairi şairimizin dediği gibi tekme yerim, tokat yerim. Ama durduğum yer şayet, durmam gerekli olan yer ise şayet, dediğim şeyler demem gerekli olan şeylerse şayet, burada her şeye katlanırım. Bilal Habeşi gibi katlanırım. Üzerime kendimden 10 kat ağırlıkta taşlar konmasına rağmen Yasir gibi katlanırım. Sümeyye gibi katlanırım. Ammar gibi katlanırım. Daha yüzlerce sahabe-i kiram Ridvanullahi aleyhim ecmaîn hazeratı gibi katlanırım.
O yetmiyor gibi bir de boykot, ona da katlanırım. 3 sene çölde adeta suya da muhtaç, ekmeğe de muhtaç, gölgelenmeye de muhtaç. Hem öyle bir muhtaciyet ki, öyle bir ihtiyaç ki, o ihtiyaç içinde bir yönüyle o ağır şartlara dayanamayan Hatice validemiz o işin bitmesiyle ruhunun ufkuna yürür. Ruhum, ruhumuz ona feda olsun. Evet, immün sistemi o ölçüde güçlü olmayan insanlar önlerine yazılı bir kağıt konuyor. Sen şunu, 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 şunlar şunu yapıyorlardı, şunlar şunu yapıyorlardı, şunlar şunu yapıyorlardı. Daha evvel nur okuduğundan dolayı, bir araya gelip Kur'an-ı Kerim müteala ettiklerinden dolayı, bir araya gelip hadis okuduklarından dolayı içeriye alınan insanlar, dini getirecekler diye. Şimdi de din etrafında kümelenen insanlara, bunlar bizim istikbalimizi tehdit edebilirler. En iyisi mi? Biz bunların başlarını baştan alalım da, muhtemel %1 ihtimal, ihtimal hesaplarına göre binde bir ihtimal, karşı çıkma ihtimalleri var. Geleceğimizi karartmayalım. En iyisi mi bunların dünyalarını karartalım, bütün engelleri bertaraf edelim. Şeytani güzergahta, güzergah emniyetini tas tamam sağlamış olalım. Şeytanca yürüyelim, fakat karşımıza hiçbir melek gibi biri çıkmasın, bizi engellemesin. Böyle bir mülahazayla. Tehdide dayanamayan insanlar oluyor. Ona, o iftiraya itiraf diyorlar. O düpedüz iftira. Ve iftira da günah-ı kebairden. Kebair işliyorlar. Onu mahsursuz görüyorlarsa kafir oluyorlar. Ahiret kararıyor. Biz Hazreti Pir'in dediği gibi ehli dünyanın baskıları altında bazı kimseler onlara mümaşat yapmak suretiyle yakalarını kurtaracaklarını zannediyorlar. Ehli dünya çok şeytan gibidir. Onlar onların kalplerini okurlar. Ve nitekim hali hazırda böyle kalp okuyanlar var. Sakın o itiraf edenlere de, yani müfterilere de inanmayın. Onları biz biliriz. Öyle derler ama onlar gelecek adına milyonda bir bile olsa bizim şeytani yolda güzergah emniyetimizi tehlikeye atma ihtimali var. Öyleyse en iyisi mi?
Onların o bir milyonda bir öyle bir tehlikeyle karşımıza çıkmalarından evvel biz onların haklarından gelelim. Evet. Bugünkü hukuki mantık bu. Mahkeme mantığı bu. Adalet felsefesi bu. Böyle adalet felsefesi, böyle hukuk mantığı ve bunu uygulayanlar yerin dibine bassınlar. Çünkü sistem nifak sistemi, Makyavelizm.